Ama biz her ikisini de düşünürüz. Muhaciri de, ensarı da. Çünkü bizim medeniyetimizde muhacir nedir, ensar nedir? Bu gayet güzel bir şekilde yer almıştır. Ve bu millet her zaman ensar olmuş. Şimdi de aynı anlayışın içerisindeyiz ve bizlere o sınırlardan adeta kaçıp gelen kardeşlerimize kapıları açtık. 3,5 milyon Suriyeli bizim misafirimizdir. Yanlışları olabilir, hataları olabilir, sıkıntılarımız olabilir. Hepsi ayrı mesele. Irak'tan gelenler hakeza 500 bin kişi. Bunların içerisinde Sünnisi var, bunların içerisinde Şiası var, bunların içerisinde çok farklı meşrepte olanları var. Biz onlara da kapılarımızı açtık ve kucağımızı açtık. Onlara da ev sahipliğini sürdürüyoruz. Hiçbir zaman bir ayrım yapmadık. Toplamda 4 milyon.
Veriyor, buyur. Buyur buyur. Oğlumun maaş kağıdı. Ben kirada oturuyorum. Bir 400 milyon eşimden Bağkur maaşı alıyorum diye polis oğlumun bana maaşını vermiyor. Geçen burada haykırdım. Cumhurbaşkanıma haykırdım. Niye ben kiramı ödeyemiyorum bak. Bir 400 milyon kızım gelirim var. Başka hiçbir şeyim yok.
İşte gerçekler de yani bir tarafta sınırsız ve problemsiz bir insanlara yardım etme çabası var.
Bu mu? Cumhurbaşkanı bunun şeyini aldırdı. Bunun kağıdını aldırdı Cumhurbaşkanım.
Bir tarafta vatanı için şehit olan bir anne. Al işte hepimizin anası bu ya.
Bu ben oğlumun maaşını istiyorum. Bana devlet o içi gelmesin, gelmesin. İstemiyor. Ben emlakçıdan kaçtım. Bak 2 aydan bu yana kiramı ödeyemiyorum. Benim oğlumun maaşını devlet Suriyelilere veriyor. Ben 55 yaşında bir bayanım ha.
Üzülme anacığım, bir çaresi bulunur.
Çıktım dışarı, ben emlakçıdan kaçtım abi ya, kiramı ödeyemiyorum.
Kaçma, kaçma anacığım, kaçacak bir şey yok. Kaçması gerekenler kaçsın, sizler değil.
Ödeyemiyorum, kiramı ödeyemiyorum. Geçen valilik verdirdi. Ben oğlumun maaşını istiyorum. A kağıdı. Vurdum, her yere vurdum. Ankara'dan geldim. Cuma günü Ankara Emekli Sandığı'nı ayağa kaldırdım.
Peki anacığım, bu aldığın 400 liraya eşinizden gelen Bağkur maaşını iptal et de bunu al, bunu talep et.
Bağkur maaşı kabul etmiyorlar. Yok, eşim maaşını kesemek, oğlum maaşını bağlayamak diyorlar bana ya. Uğraştım, onun için de uğraştım abimsin ya.
Fakat bu kötü bir problem. Burada düzensiz çalışan bir şey var.
Ben oğlumun maaşını istiyorum devletten.
Bunu yapmaz. Böyle bir şey olamaz yani ama.
Harpten kaçmış gelmiş orospu çocukları. Türkiye'de bir harp olsa buradan başka bir memlekete gidecekler. Ya Rusya'ya gidecek ya Çin'e, Japonya.
Ee?
Harpten biz kaçtık mı Türkiye'den?
Yo.
Yunan'ın amına koyduk bile tak tak tak. Kimizin kolu koptu, kimizin bacağı koptu, kimimiz şehit oldu, kimimiz gazi oldu. Kaçan buraya gelir, benim ailemi kesiyorsun sen. Nerede sur amına koyarım, başbakanın da amına koyarım, emniyet amına hepsinin amına karısını sikeyim.
Helal olsun abi sana.
Ulan bu memlekete biz savunduk Atatürk'le beraber.
Evet.
Siperde yaktık böyle. Adam kestik, kolunu kestik Yunanistan'ın amına koyduk. Benim ailemi de kestiniz lan. Suriyeli sikenleri de varsa. Başbakanın da amına koyayım, emniyet amına amına koyayım. Muhtarın da amına, hepsinin amına koyayım. Taş da yenmez. Türkan Şoray'ın bir filmi vardı. Çocuğa taş kaynar, taş kaynar. Ağacı kesem ağacın suyunu dikerim. Türk polis sikeyim ya, ben ölmüşüm zaten.
Bizim ağamızdır. Suriyeliler birinci Türkiye'nin şu an birinci sınıf insanı Suriyeli vatandaşlarımızdır. Onların hakkında hiçbir şey diyemem. Hiçbir şey düşüncemiz yok. Devletimiz, başımızdakiler sağ olsun. Adamlar istediği şekilde, istediği hareketi davranıyor. Adam istediğini yapıyor, istediği iş yeri kuruyor, lokantasını kuruyor. Şu an kurduğu fırınlar adam gumur gumur Urfa piyasasına ekmek dağıtıyor. Adam hiç kimseyi hesaba almıyor. Hiç kimse yoktur. Kendi bizzat dilinle adam diyor ki bugün keşke 10 sene önce savaşımız olsaydı gelip Urfa'dan böyle iş yerler kursaydı. Yani biz şu an perişanız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Esnaf olarak yani.
Esnaf olarak bitmişik. Esnaflığımız yok. Bir dernek başkanımız var, gidiyoruz. Bir dereden 1000 tane yalan uyduruyor. Aa değilsen tamam ya tamam her şeyimiz hal oldu. Köşeye fırıncıları bassınlar boş ver. Hep zaten oyuncuların kölesi borçlusu olmuş. Ne yapacağımızı şaşırdık bilmiyorum. Ama devlet en az bu Suriyelilerin toplayıp kamp dediklerimiz var, kamplara koymaları lazım.
Evet. Evet.
Başka bir çözüm ne olacak ki? Zaten esnaf bitmiş, esnaf hep perişan.
Evet.
Yani fırın olarak değil, ben şahsım da bir yalan var. Bizim yetkililerin uyanması lazım, bunun yetkililerin ilgilenmesi lazım. Yani bu konuda esnaf olarak bu aziz mübarek günlerde bayağı bir sıkıntı çekiyoruz. Ama bu Suriyeliler gelip başımıza bu kadar iş yerlerini açması, bu kadar bizi perişan etmesi.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii biz de bu değişikliğe katıldığımızı ifade ediyoruz. Ancak bu fırsattan istifade ilimizde, esnafımızla ilgili bir kısım sorunları burada dile getirmek üzere kürsüye gelmiş bulunuyorum. Şimdi bu yasada esnafın bazı bürokratik sorunlarını çözmekle ilgili bir dolu madde var. Hatta bürokrasiyi de azaltan bir miktar düzenlemeler var. Ama benim anlamadığım bir şey var şahsen. Yani bizim ilimizde Hatay'da, Reyhanlı'da ve Antakya'da, özellikle Antakya'da adam anahtarı vuruyor, Suriyeli dükkan açıyor. Bizim kendi esnafımız bir işletme açmak için en az 15-20 yere müracaat edip günlerce uğraşırken ve bir şekilde açtıktan sonra da vergisini öderken Suriyeliler nasıl oluyor da bir günde dükkan açabiliyor tek bir dilekçeyle? Ve sayın milletvekilleri, yani tatlıcı açıyorlardı, terzi dükkanı açıyorlardı, işte humusçu açıyorlardı. Artık market açmaya başladılar, market. Yani bunun bir düzeni olmalı. Burası bir hukuk devleti. Bakın zaten bu Suriye politikasındaki iktidarın öngörüsüzlüğü meseleyi buralara kadar getirdi. Ama bari bundan sonrasını görün. Yani bu milyonlarca Suriyeli kardeşimizle biz uzun yıllar birlikte yaşayacağız.
Bunu gözünüze alın. Yani Sayın Davutoğlu'nun ifade ettiği gibi haftaya Emevi Camisi'nde namaz mamaz bunlar hayal. Bitti, ortaya çıktı. Zaten ne Sayın Davutoğlu'ndan ne Sayın Cumhurbaşkanı'ndan artık katil Esed laflarını da çok duyamadığımıza göre demek ki onlar da perde gerisinde bir kısım şeyleri anlamaya başladılar. Yani bu huzuru bozuyor. Pek yakında esnaf odalarımızın herhangi birinde bir Suriyeli oda başkanını görürsek şaşırmayalım. Yani bu duruma geliyor. Ve bu halk arasında huzursuzluğa yol açıyor. Şimdi bu yasada esnafın sorunlarını çözeceğiz diyoruz. Esnafın sorunu çözmek için, esnafın ekonomik sorunlarını çözmek için ortada ne var? Ben bunu göremiyorum. Şimdi bir kere esnafın sorununu çözecekseniz, esnafa para kazandırmak için çiftçiye para kazandıracaksınız. Memurun maaşına zam yapacaksınız. İşçiyi yaşam standardını yüksek bir hale getireceksiniz ki o esnafa gitsin, mal alsın, para kazansın ve esnafımız da efendime söyleyeyim durumunu iyileştirsin. Esnaf borcunu ödeyemez durumda. Yani aldığı kredi ödeyemez durumda. Yüz binlerce esnaf emekli olamamış, bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesi. Ne diyorsunuz buna? 36 ay kredi açtık. Yani zaten parası olsa gider emekli olur. Yani burada esnafın gerçek dertleriyle ilgili bir çalışma yapmanın gerekliliğini artık ifade etmek durumundayız. Sayın milletvekilleri, 2007-2013 arasında 142 bin, Hayati Yazıcı Bey'in ifadesi bu, bakkal, bayi, büfe açılmış. Ama aynı dönemde 111 bin tane de kapanmış. Şimdi bu açılanları anlayabiliyoruz. Yeni evli, arabasını satmış, kredi almış, bir yer açmış. Fakat kapananlar 10 yılların işletmesi. Bunu unutmamak lazım. Yani bunun sonucunda çok önemli sosyal patlamalar olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Ayrıca esnaf derken, yani bugün Cizre'de, Güneydoğu'nun birçok bölgesinde esnafımız kepenk kapatıyor. Oralarda devlet yok. Devletin itibarı 16 Türk devletini konu eden mankenlerle korunmaz. Devletin itibarı oradaki esnafın dükkanını açacak imkanı sağlamak ve onun huzurunu teminle korunur. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Dostlarım, ben halkın sesi, sizlerin sesi, Türkiye'nin sesi, sessizliğin sesi Hasat Mergen. Değerli dostlarım, bugün bahsedeceğim konu belki de Türkiye'nin en büyük meselelerinden biri.
70 milyon insan varsa Türkiye'de, 80 milyon insan varsa, inanın bunun 60 milyonu bu konudan rahatsız. En başta da ben. Nedir konumuz? Suriyeli mülteciler ülkelerinden bir mermi dahi sıkmadan kaçıp giden haysiyetsizler. Bugün Suriyelilerden bahsedeceğim dostlarım. Şimdi biliyorsunuz Türkiye olarak, devletimiz olarak bunlara kucak açtık. En başta da Türk halkı olarak acıdık, bunları ülkemize aldık, bu Suriyelileri. Ne yaptılar bunlar? Burada hırsızlık yaptılar. Ne bileyim, Türkiye'de tecavüz olaylarına karıştılar. Efendim bir taksicinin boğazını kestiler. En son biliyorsunuz Sultanahmet'te bir Suriyeli kendini patlattı. Bir sürü insan, bir sürü can kayıpları oldu. Bu tarz şeyler. Biz bu adi karaktersizlere acıyoruz. Ülkemize alıyoruz. Bunlar geliyor burada bizleri öldürüyor. Bizim Türk vatandaşlarımızı öldürüyor. Kendi ülkelerinde gözlerinin önünde, evet doğru duydunuz. Kendi ülkelerinde gözlerinin önünde analarına, bacılarına, kızlarına tecavüz ediyorlar, sesleri çıkmıyor. Buraya geliyorlar, burada bizlere dayılanıyorlar. Şimdi Türkiye'de savaş çıksa soruyorum ya, hepimiz burada Türk milletine sesleniyorum. Savaş olsa Türkiye'den kaçıp başka ülkede bu adiler gibi dilenecek misiniz? Yok, ben inanmıyorum. Çünkü Türk milleti öyle bir millet ki bir tane dahi kalsa kanının son damlasına kadar mücadele eder. Biz böyle milletiz arkadaşlar. Geldiler buraya, zaten biz geçinemiyoruz. Bizim emeklilerimiz sürünüyor, bizim işçilerimiz sürünüyor. Devletimiz bunlara 1200 lira bilmem ne maaşı bağladılar. Efendim hiç sınavlara, hiç kursa girmeden ÖSS bilmem ne, üniversite burs veriyorlar. Bizim kendi ülkemizdeki vatandaşlar aç, sefil durumda. Ama bunlar bizim ülkemizde yemin ediyorum bizden daha rahatlar. Şu anda bakın etrafınızdaki Suriyelilere, bizden daha rahatlar, daha genişler. Benim buradan devlet yetkililerinden tek ricam, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Parti liderleri, bu Suriyelileri ülkelerine gönderin. Biz Türk halkı olarak bunlardan çok rahatsızız. İstemiyoruz biz böyle vatan hainlerini.
Bir tane mermi sıkmadan kaçıp giden millete ben ilk defa rastladım. Hiç dünyada o kadar savaşlar oldu, bilmem ne oldu. İnsanlar vatanını, toprağını korumak için ne mücadeleler verdiler, şehit düştüler. Bu adi karaktersiz ibneler sanki altından yapılmışlar. Bir tane kurşun atmadan ülkelerine kaçıp geldiler, burada dileniyorlar. Bir de Türkiye'ye geldikleri geleli 500 bin tane çocukları olmuş. Sadece Türkiye'ye kaçtıklarından beri 500 bin tane çocuk. Bu ne demek ya? Sen ülkende savaşmıyorsun, Türkiye'ye geliyorsun fantazi yapmaya. Bana ne ya senin çoluğundan çocuğundan? Bana mı, biz mi senin vergilerimizle senin ailene bakacağız, çoluğuna çocuğuna? Ulan biz kendi ailemize bakamıyoruz. Adi haysiyetsiz. Yürüyün gidin abi ülkenize. Arkadaşlar çok sinirlendim. Konumu uzatmıyorum. Ben halkın sesi, sizlerin sesi, adaletin sesi Hasat Mergen. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım. Hepinizi çok seviyorum.